Herkese merhabalar. Bugün yine bir zeytin bahçesindeyiz. Ee, şimdiki e, uygulama hakkında biraz sizinle beraber konuşacağız. Şimdi bir Çanakkale'nin e, Gülpınar köyünde bir zeytin bahçesine geliyoruz. Bu Gemlik bahçesi. Çiçekten sonra yapılacak uygulamalar hakkında sizinle beraber biraz konuşacağız. Bu dönemde hangi uygulamanın yapılması lazım? Ee, karabiber dökümünü engellemek için neler yapılması lazım diye sizinle beraber biraz gezeceğiz. Ve e, bunu yaparken de şimdi size kullanacağım ürünleri size biraz daha tanıtacağım. Ve bunu e, bunu söylerken de biraz da bahçeyi ve meyve tutum miktarını sizinle beraber gözlemleyeceğiz. Ve şu anda gözlemlemeye de başlıyoruz. Hadi başlayalım. Herkese merhabalar tekrardan. Bakın. Meyveler tutmaya başlamış. Tutumlar güzel. Sürgün de güzel. Ağaçların sürgün durumları güzel. Bundan sonra karabiber dökümünü azaltmak için uygulama yapacağız. Bu yapacağımız uygulamanın içine hem e, sap kurdu için mantar ve e, gübre e, gübre kullanımı yapacağız. Bu dönemde karabiber dökümünü engellemek için neler yapılması lazım? Bakın. Tuttu. Tutum gerçekleşti ve tutum güzel. Bunların hepsi tutmayacak. İlla ki bunlardan bazıları düşecek. Yani bunların tutma, hepsini tutma, tut, tutması zaten imkansız. Dökümler meydana gelecek. Ama burada bizim yapabileceğimiz ne, ne derseniz de buradaki dökümü minimum seviyeye indirdiğimiz zaman biz burada güzel bir sonuç alabiliriz. Ee, bu dökümleri azaltmaya başladığımız anda zaten e, zeytin kendisini oluşturacak. Şu anda e, bahçedeki meyve tutumu da çok güzel. E, şu anki uygulamanın içine neler koy, koyacağız hakkında biraz da sizinle konuşacağız. Ben bu uygulamanın içine bir, bir tane mantar ilacı koyacağım. Sap mantarı, antraknoz gibi diğer hastalıkların önlenmesi için bir mantar ilacı kullanacağım ve bunu size de e, göstereceğim biraz sonra. Onun dışında iki tane iki farklı bir e, e, insektisit kullanımı yapacağım. Birinci insektisitim benim Lambda Kuratin etken maddeli bir ilaç. İkincisi, ikincisi ise e, yirmi S P Asetat Hibrit yirmi. Onu kullanacağım. Ee, onun dışında gübre olarak da ben burada kalsiyum ve deniz yosunu, deniz yosunu uygulaması yapacağım. Buradaki e, temel etkenlerden bir tanesi, ben burada neden iki tane e, fungus, e, insektisit birden kullanıyorum derseniz de, hem e, e, ikisi, ikisi beraber çalıştığı zaman e, burada sap kurduna çok etkin bir mücadele sağlayacaktır. Ondan sonraki e, hem yaprak biti olsun, e, sinek olsun, o mücadelede bize önemli sonuçlar e, yakalanmasını sağlayacak. E, onun dışında mantar ilacını niye kullanıyorum derseniz de, bu dönemden sonra e, tutan bu zeytinlerde, bakın, tutan bu zeytinlerde mantaryal bazı etmenler meydana geliyor. Bu mantaryal etmenler de e, karabiber dökümünü biraz daha tetikliyor. Ondan dolayı da bir mantar, bir e, fungusit kullanacağım. Bakın.
Tutumdan maşallah var, çok güzel. Ve sizinle beraber bahçeyi geziyoruz. Bahçedeki tutum şu anda çok güzel. Ee, burada in- inanılmaz derecede bir çiçek vardı. Meyve tutum miktarı da ona göre de bayağı bir artmış, bayağı bir tutmuş. Daha da yeni yeni kendilerini belli ediyorlar. Ben burada uygulamayı yaklaşık dört beş gün sonra e, yapacağım burada. Biraz daha kendisinin göstermesini bekleyeceğim. E, şu anki uygulamam aslında bunlar. E, zeytinde en önemli uygulamalardan bir tanesi aslında karabiber uygulaması. Yani bu dönemde yapılan uygulamalar. Bakın, bu dönemde siz ne kadar iyi beslerseniz, zararlılara karşı, hastalıklara karşı korumayı ne kadar üst seviye çıkarırsanız zeytinin tutumu ona göre biraz daha artacaktır. Bakın, zeytinin tutumu ona göre artacaktır. Yani bu dönemdeki yapacağınız uygulamalar çok önemli. Ben burada e, şimdi ikinci sap kurduğunda yaklaşık bir, birinci uygulamadan on beş gün sonra yapacağım. E, o uygulamanın için, e, içeriğini de sizle beraber e, paylaşacağım. E, ben hangi e, uygulamalar yapacağım diye. Bakın, meyve tutum miktarını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir meyve tutum var. Maşallah var yani. Tutmuş. Güzel bir sonuç elde edeceğiz gibi. Senenin sürgünleri de şimdiden oluşmaya başladı. Geçen sene bu bahçede çok güzel bir zeytin vardı. Bu sene de çok güzel bir zeytin var. Bunun da temel nedenlerinden bir tanesi de bakım. Siz bakımı ne kadar çok iyi yaparsanız daha fazla bir zeytin alabilirsiniz ve alabilirsiniz ve her sene zeytin olabilir. Bakın. Bakar mısınız? Çok güzel maşallah var. Maşallah var. Çok güzel bir tutum var. Şu anda önemli olan bu tutumu maksimum seviyeye oluşturabilmek ve karabiber e, dökümünü biraz daha azaltabilmek. Şimdi ben size bu uygulamada hangi ürünler kullanacağım diye biraz daha sizinle konuşmak istiyorum. Bakın, tutuma bakar mısınız? Çok güzel bir tutum var. Çok güzel bir tutum var. Tutum istediğimiz seviyede. Burada çok iyi çiçek vardı. Çiçek de daha da e, çiçekten sonra da meyve tutumları güzel olmuş gibi. E, seneye de sürgün var. Seneye de çalışıyor ağaçlar. Şu anki genel durum böyle ama biraz daha e, zeytinin kendisini belli edebilmesi için biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir on on beş yirmi gün sonra e, kendisini yavaş yavaş göstermeye başlar. Şimdi bakın, ben bu dönemde hangi uygulamaları yapacağım diye sizinle beraber biraz daha bunlar, bu ürünleri size getirdim. Bu yirmi S P. Asetat Hibrit yirmi. Asetat Hibrit yirmi etken maddesine sahip bir ürün. Ben bunu daha çok bakın e, bu yaprak biti, onun dışında e, böcek, böceklere karşı kullanıyorum. Biraz da bu e, sap kurduna karşı da güzel işler yapıyor. Ben bir tona yaklaşık bundan iki yüz gram atacağım. O da e, yüz litre suya yirmi gram gibi bir şeye denk geliyor. Onun sonrasında ikinci ürünüm ise Karate Zeon. Ben burada yüz, yüz litre suya elli gram koyacağım. Tona da beş yüz gram gibi bir şey edecek. Onun sonrasında Kaptan etken maddeli bir fungisit kullanacağım. Buradaki temel hedeflerimden bir tanesi de e, mantarel etmenleri e, bahçeden e, def etmek için. İkincisi deniz yosunu. Üçüncüsüne kalsiyum. Burada e, kalsiyum meyve saplarını, bak bu sapların daha kuvvetli olmasını sağlayacak ve dökümleri azaltacak. E, deniz yosunu ise gece gündüz arasındaki sıcak, sıcaklık farkını burada önleyecek. E, çünkü gece gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı şu anlarda, şu zamanlarda çok fazla yüksek. Biz eğer e, bitkiyi e, bu stres şartlarına karşı korursak istediğimiz sonucu da burada almaya başlayabiliriz. Şimdi yaklaşık dört gün sonra ben burada uygulamayı yapacağım. Yani üç gün, dört gün, e, biraz da hava şartlarına bağlı. E, bu uygulamayı yaparken özellikle mantar ilaçlarıyla beraber uygulamanızı yaptık. Yaptığınız zamanlara çok dikkat edin. Şu anda e, öğle, öğlen saat e, bir civarı ve hava sıcak. Bu zamanlarda bundan sonra uygulama yapmayın. Genellikle uygulamalarınızı, uygulamalarınızı sabah erkenden, e, bir de öğleden sonra, yani saat üç dörtten sonra, e, daha akşama doğru yaparsanız serinliğe doğru daha iyi yapar, daha iyi olur. Çünkü sıcak sıcakta yaptığınız e, herhangi bir uygulamada bitkilerde stres meydana gelebilir. E, ondan dolayı da buna da dikkat edin. Karabiber uygulamasını da unutmayın. Bakın şu anda tam karabiber uygula-, uygulamasının zamanına geldik yavaştan. Uygulama yapmayı unutmayın. Besleme yapmayı unutmayın. Sap kurduna karşı iki defa mücadele yapın. Bir şimdi, ikincisini de on beş, on beş gün sonra yapın. Ki sap kurdu gibi bir sorun, sıkıntınız olmasın. Şu anki size bak-, bahçede aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.